Merhaba Teknopark, hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi sizler için en son ve en yeni teknolojileri araştırmaya ve incelemeye devam ediyoruz. Ve teknolojiden geri kalmak istemiyorsanız bu bölüm tam size göre. İşte Teknopark başlıyor. İnteraktif sanal gerçeklik sistemi inşaat sektöründen askeri alanlara kadar kullanılabiliyor. Yapılan tasarımlara sanal olarak dokunmak ve içinde gezmek ister misiniz? İşte detaylar. Siz burada interaktif sanal gerçeklik sistemleri geliştiriyorsunuz. Biz daha evvel Teknopark programında izleyicilerimizi bilir. Bir sanal kürenin içerisine girdik, bir gözlük taktık ve içerisinde oyun oynadık. Aslında sanal bir oyundu bu. Siz neler yapıyorsunuz?
Ee, biz dediğiniz gibi interaktif sanal gerçeklik sistemleri e, tasarlıyoruz, üretiyoruz, geliştirmesini yapıyoruz. Fakat bizim e, bu sistemlerin kullanım maksadı özellikle e, endüstri ve sanayi için. Başta otomotiv, savunma, e, imalat ve makina sanayileri olmak üzere. Sistemlerimiz e, özellikle tasarım, mühendislik ve üretim aşamalarında sanal mühendislik ve sanal prototipleme gibi işlerde kullanılmak üzere e, üretiliyor. Siz interaktif dediniz, çok e, enteresan bir e, kelime kullandınız, çok doğru. E, bizim kullandığımız sanal gerçeklik sistemleri gerçek dünya olaylarını kullanıcıya yaşatabilmek için e, birkaç tane duyu organına hitap edecek şekilde tasarlanmış. Bunlardan ilki göz. E, göz algısı için stereo e, görselleştirme var. E, dokunma duyusu için işte interaktif üç boyutlu mouse veya haptik eldiven dediğimiz teknolojiler kullanmaktayız. Demin de e, söylediğim gibi buradaki ana maksat e, daha tasarım aşamasındayken o ürünün birebir e, prototipini yapmak, o prototip üzerinde montaj, demontaj gibi analizler yapabilmek.
Hakikaten şu anda karşımda gerçek bir otomobil varmış gibi gözüküyor. Bilmiyorum siz ekranlarınızdan bunu tabii nasıl görüyorsunuz ama ben sağa gittiğim zaman o da beni algılıyor sensörler ve arabanın farlarına kadar girip bakabiliyorum. <laughs> Hakikaten çok gerçekçi.
Selin Hanım, şimdi isterseniz istediğiniz parçayı söküp takabilirsiniz burada. Buyurun deneyin.
Hadi bakalım. Elimdeki cihazla bunu yapıyorum.
Aynen öyle.
Ee, bir dakika.
Bakın burada böyle e, parçaları e, seçebiliyorsunuz. Optik kameralar mouse hareketinizi anlıyor. E, dolayısıyla e, mouse'u klikleyip beğendiğiniz parçayı çıkartabilirsiniz yerinden.
Evet, bakalım kadınlar e, otomobillerin motorundan <laughs> neler anlıyor ön taraftan. Bu akü zannedersem. Aküyü alıp incelemek istiyorum ve elimdeki joystick sayesinde alıp kendime yaklaştırabiliyorum. Sağ sol her yerine bakıyorum. Evet, başka parça alalım. Geri koyuyorum şu anda onu. Ee, tabii bunun ne <laughs> parçası olduğunu bilmiyorum. Aslında şöyle diyebilir miyiz? Mesela siz bir savaş gemisi veya bir hücum botu tasarladınız ve bu sistemler sayesinde sadece hani bir bilgisayarda ekrana bakarmış gibi tasarımını görmüyorsunuz ama makine dairesine kadar girip inceleyebiliyorsunuz. Hatta parçalara dokunabiliyorsunuz. Bence muhteşem bir teknoloji.
Kesinlikle öyle. E, parçalara dokunabiliyorsunuz, onları söküp takabiliyorsunuz. Bunları yaparken e, ergonomi analizleri de yapabiliyorsunuz. Design hatalarını e, kolaylıkla keşfedebiliyorsunuz. Aradan kaçmış çünkü bu özellikle bu sistemlerin kullanımı komplike sistemler için, e, araçlar için veya ürünler için kullanılmakta. Daha başından e, bütün design hatalarını, mühendislik hatalarını e, birebir görebiliyorsunuz, yaşayabiliyorsunuz.
Tabii şu an benim aklıma demin verdiğim örnek de askeri amaçlı kullanılabilir dedik. Başka neler olabilir? Arkamızda bir otomobil var. Birazdan onu da inceleyeceğiz.
Özellikle otomotiv sanayinde çok kullanılmakta. Ee, gelişmiş ülkelerin otomotiv sanayilerinde kullanılıyor. Türkiye'de de, ülkemizde de kullanılmaya başlandı. Tabii e, bizim gibi bu işlere gönül vermiş bir şirketin, özellikle üç boyutlu teknolojiler ve simülasyon konusunda bayağı bir geçmiş olan bir şirketin bu tip sistemlerin mühendisliğini ve tasarımını yapıyor olması da bunların yurt dışından ithalatını engellemiş oluyor. Bir yerli üretici olarak biz de yer alıyoruz. Otomotiv sanayide bu sistemleri yavaş yavaş ilgi duymaya ve hatta kullanmaya başladı diyebilirim.
Otomobilden sonra şimdi de bir geminin makine dairesindeyiz ve gördüğünüz gibi yine gözlüğüm gözümde ve elimde bir cihaz var. Buna da üç boyutlu mouse yani fare deniliyor. Ve şu anda makine dairesine yaklaşıyorum ve boruları inceleyeceğim. Elimdeki bu cihaz sayesinde istediğim boruyu seçip, evet, işte bu parçayı seçtim ve parçanın tasarımını inceleyebiliyorum, yaklaştırabiliyorum kendime doğru.
Gerçekten makine dairesinin içindeymişim gibi. Bizim kullandığımız sanal gerçeklik gözlüğü bayağı büyüktü. Bir elinizde de bir joystick gibi bir cihaz var. Nedir bunlar?
Bu e, demin söylediğim gibi stereo görselleştirmeyi e, ve kullanıcının hareketine göre e, görsel tarafın algısını değiştirmeye yönelik bir e, stereo gözlük. Bu gözlüğün üzerinde markerlar var.
Bunlar?
Bu markerları e, tepede gördüğünüz dört tane optik kamera vasıtasıyla e, sistem bunları algılıyor. Nerede durduğunuzu, başınızın hareketini algılıyor ve size görüntüyü ona göre gerçek zamanda e, interaktif bir şekilde sunuyor.
Bu da dokunabilmek için mi?
Bu da evet e, en basitinden e, bu e, sistemlerin montaj parçalarını, sanal prototiplerine e, dokunmak, yerinden takabilmek, sökebilmek için biraz çok dokunma duyusu olmasa bile en başta bir e, etkileşim verebilmek için kullandığımız bir üç D mouse.
Bu da sanal gerçeklik sistemlerinde bir mimari uygulama. Bu sefer nereye geziyoruz?
Evet, aynen dediğiniz gibi mimari bir uygulama olarak e, bir havalimanını gezeceğiz. E,
Ama burada parçalara dokunmaya zaten gerek yok. Tasarımına bakacağız.
tabii gerek yok. Burada tamamen daha mimari tasarım aşamasında olan e, bir havalimanının içinde e, gezip bütün mimari hataları, e, tasarım hatalarını, montaj hatalarını vesaire gözlemleyebileceğiz.
Peki istersek mesela şurada küçük adamcıklar var. Mesela birkaç insan yerleştirip bir simülasyon yapabilir miyiz? Mesela bir yangın bir afet durumunda insanlar nereden kaçacak? İşte bu adamcıklar da oradan kaçmaya başlayacak gibi simülasyon olabilir mi?
Aynen öyle, e, kesinlikle yapılabilir. Bu tip uygulamalara açık bir sistem. Burada tabii kritik olan nokta, e, biliyorsunuz sanal gerçeklik dediğimiz zaman bu sistemlerde e, olay her şeyi üç boyutlu modellemekten başlıyor. Dolayısıyla e, o sistemin bu tip simülasyon veya sanal gerçeklikte kullanılabilmesi ve fayda alınabilmesi için e, üç boyut bilgisine ihtiyaç var. Başlangıç yeri orası.
Borsa İstanbul antika diyebileceğimiz bir teknik altyapıdan son sistemlerle donatılmış bir veri merkezine kavuştu. Biz de Teknopark ekibi olarak bu merkezi sizler için ziyaret ettik.
İbrahim Bey, Borsa İstanbul antika bir teknolojik altyapıdan, teknik altyapıdan son model teknolojilerle donatılmış bir e, sisteme dönüştürüldü. Ne değişiklikler yapıldı?
Şimdi e, Selin Hanım, e, sizin programınız Teknopark. E, biz de biliyorsunuz yakında bir Teknopark açacağız inşallah Boğaziçi Üniversitesi ile birlikte. Onun da e, haberini vermiş olalım böylece. Şimdi teknoloji bizim işimizin e, olmazsa olmazı. Bunun da üç tane bileşeni var. Birincisi fiziki ortam, ikincisi donanım, üçüncüsü yazılım. Şimdi biz yazılımla ilgili konuyu biliyorsunuz Nasdaq O M X ile dünyanın en ileri e, borsa teknolojileri sağlayıcısı kuruluşuyla bir stratejik ortaklık gerçekleştirerek çözdük. E, ama tabii bu yetmiyor. Fiziki ortamın da buna uygun olması lazım. Bizim şu ana kadar bulunduğumuz fiziki ortam ne yazık ki iddialarımızla uyumlu bir ortam değildi. İşte az evvel sizlerle birlikte gezdik. Oradaki durumu gösterdim size. E, tabii bizim bu fiziki ortamı birkaç sebepten iyileştirmemiz gerekiyordu. Birincisi e, güvenlik tabii en önemlisi. İşte mesela orada gördüğünüz kablolar iç içe. E, Allah korusun herhangi bir e, teknik arıza olsa e, o teknik arızanın sistemik bir krize dönüşme riski var. Elektrik tesisatı, mekanik tesisatı, data hatları, bilgisayar kabloları hepsi bir arada. Bu ka- kabul edilebilir bir şey değil. İkincisi ortamın e, kapasitesi. Yani çok küçük bir yer. Orada yapmayı düşündüğümüz şeyleri yapmamıza imkan yok. Mesela şu anda yüz on sekizi bu salonda olmak üzere yüz altmış tane bilgisayar serverını rahatlıkla e, burada e, yerleştirebilecek imkanımız, kapasitemiz oldu. Üçüncüsü e, doğal afet ya da kazalardan doğabilecek riskler. Yani e, orası o bakımdan da çok e, problemliydi. İşte mesela yangınla ilgili durumu çarpıcı bir örnek olsun diye e, size de gösterdim. Şimdi e, burada bütün bu problemleri çözüyoruz ama bir şey daha var tabii ki. E, o da bizim için olmazsa olmaz çünkü e, belki sizin bilginiz olmamış olabilir. iki bin on iki yılında Borsa İstanbul, Nasdaq, Bovespa, Johannesburg'la birlikte sürdürülebilir borsalar girişimini imzalayan ilk kurucu dört borsadan birisiydi.
Nedir o?
Bu borsaların çevreye duyarlılık, toplumsal sorumluluk gibi konularda hassasiyet gösterecekleri ve yapacakları her çalışmada hem kendilerinde faaliyet gösteren şirketleri hem de kendilerini buna uygun hale getireceklerine dair bir sözleşmeydi. Biz de burada e, Türkiye'nin en çevre dostu E, veri merkezini kurmuş olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. İşte demin e, arkadaşlar size bilgi verdiler. Dışarıda hava sıcaklığı on altı derece ve altında olduğu günlerde burada hiç elektrik harcamadan soğutma yapabilecek durumdayız. İşte bu da toplam enerji kullanımımızı ve karbon emisyonuna katkımızı azaltıyor. Karbon ayak izimizi e, Borsa İstanbul'un sürdürülebilirlik girişimine uyumlu hale getiriyoruz. Bunun için de iftihar ediyoruz tabii.
Biz de Teknopark ekibi olarak hayırlı olsun diyoruz. Sizlere hep merak ettiğim bir konu vardır. Mesela o kaybolan, günlerce bulunamayan Malezya uçağına bile e, çeşitli e, tartışmalara yol açtı. İşte acaba bilgisayar korsanları bilgisayar sistemlerini mi kontrol ettiler, ele geçirdiler ve uçağı yönünü değiştirip rotasını veya uçağı mı düşürdüler diye bu hala tartışılıyor. Hep merak ederim, bu kadar önemli bir yerdeyiz, bir veri merkezindeyiz, son teknolojilerle donatılmış. E, tabii ki bilgisayar korsanlarına karşı da bir önlem alınmıştı. Neler yapılıyor çok merak ettim.
Şimdi bakın e, bir kere bizim sistemlerimiz tamamen kendimize özgü ve kapalı devre çalışan sistemlerdir. O korsanlık girişimlerinin biliyorsunuz önemli bir kısmı e, internet üzerinden, internete açık hatlardan yapılıyor. Bizim kendi veri iletişim hattımız tamamen kendimiz tarafından kurulan ve korunan bir hat. Dolayısıyla fiziki müdahale olmadıktan sonra burada hani öyle bir korsanlık girişimi asla mümkün değil.
Şu anda bulunduğumuz veri merkezi diyoruz buraya. Bu arkamızdaki sistemler nedir? Neler var içerisinde onların?
Ee, şimdi bakın, Borsa İstanbul'un kendi bilgi işlem sistemleri, ayrıca Borsa İstanbul'a emir gönderecek yatırım kuruluşlarının bilgi işlem sistemleri. Borsa İstanbul'da üretilen veri çok değerli bir veri biliyorsunuz, piyasa verisi. O veriyi almak isteyenlerin onu alacakları bilgi işlem sistemleri hepsi burada e, muhafaza edilecek. Ve e, demin arkadaşlara da gösterdim. Bu kabinetler her biri kendisine özel kodlanmış manyetik kartlarla ve o kabinetin içerisinde bilgisayarı olan kuruluşun yetkilisi tarafından sadece açılabilecek. Buraya girişler çıkışlar son derece e, kontrollü. E, zaten e, binanın kendisi de kontrol altında. Dolayısıyla son derece güvenlikli ve e, belki sizin programınız e, teknik konularla ilgili bir program olduğu için izleyicilerimiz eminim biliyorlardır. E, onların e, anlaması için söyleyeyim. Tier üç standardının üzerinde, Tier üç ile Tier dört arasında bir e, teknoloji güvenliği standardında bir e, veri merkezi burası.
yüz elli insansı robot ve hareketli dekorun içinde İstanbul'un fethini tekrar yaşamak ister misiniz? İşte Fatih'in rüyası.
Ve Fatih'in Rüyası bugün açıldı ve içeride robotik sistemler var. Gerçekten dünyadaki sistemlerle e, eğlence parklarına tıpatıp benziyor diyebilirim. Neler söyleyeceksiniz? Buraya geldikleri zaman yediden yetmişe herkes gelebilir. Nelerle karşılaşacaklar içeride?
Şimdi e, burası e, tabii ki e, kreatif yanı çok önde olan e, bir park ama ne olursa olsun teknolojik altyapı çok çok önemli. Fatih'in Rüyası da e, aslında tarihi anlatan, e, İstanbul'un fethini bugünkü e, bugün yaşayan Fatih'in gözünden, Fatih adlı bir çocuğun gözünden o günkü fetihi anlatan bir macera. Ama içeride çok ciddi bir teknolojik altyapı var. E, yaklaşık yüz elli adet insansı robot var. Dünyanın önde gelen robot firmalarının ürettiği e, makinalar diyeyim bunlar. Ve e, en önemli olay burada botlarla robotların senkronizasyonu. Her bot e, bir robotun önünde geldiğinde sistem devreye e, giriyor. Tabii ki ışık ve müzik sistemi de ona göre e, olması lazım. Yani insanlara biz tarihi canlandırırken muhakkak teknolojiyi e, ele almamız gerekiyor. Ee, öyle ki e, teknoloji burada içerideki bir robotun kaşının kalkmasından, elinin kalkmasından, orada topun patlamasından, gemilerin batmasına kadar ciddi bir teknolojik altyapı e, kullanıyoruz biz içeride. E, o yüzden burada e, yaratıcılıkla teknolojinin birleştiği bir parktayız. Fatih'in Rüyası özetle dört bin metrekare içinde bin metreküp e, suyla çalışan, insanların botlara binip İstanbul'un fethini yaşadıkları e, bir ortam.
Muvaffak olacaksınız hünkârım.
Gelip mutlaka ziyaret etmeniz gerekiyor. Kameraman arkadaşım Turan ve ben içeride hakikaten duygulandık. Müzik bile muhteşem.
Evet, biz burada teknolojiyle e, yaratıcı ruhu birleştirmeye çalıştık. E, sonuçta e, Fatih sadece bir şehri e, fetheden değil, gönülleri de fetheden ve bir devri kapatıp bir devri başlatan bir insan. İçeride gerçekten biz insanların ruhuna dokunmaya çalıştık. İçerideki seslendirmelerden, metinlerden, e, müziğe kadar sevgili Can Atilla e, bütün e, müzikleri e, besteledi. Biz insanların ruhuna dokunmaya çalışıyoruz. Zaten teknolojiyle o ruh bütünlüğünü yakalarsa, yakalarsanız e, bir sıcaklık oluyor. Ama gerçekten, gerçekten, gerçekten ısrarla söylüyorum bunu. İnsanların, ailelerin, çocukların e, buraya gelip buradaki ruhu, buradaki sıcaklığı e, yaşamaları lazım. Fatih'in Rüyası gerçekten bizi belki e, bin dört yüz elli üçe götürüyor ama bugünün teknolojisiyle e, götürüyor. E, duygusal anlar var içeride. E, herkesi bekliyoruz.
Vazifemiz hayat memat meselesidir.
Dağları aştı, dalgalarla savaştı. Şükürler olsun, zafer bizim.
Sanki gözümün içine bakıyordu gibi. O kadar gerçekçi yapılmış ki, o kadar hani yerelleştirilmiş ki o robotlar. Almanlar yapmış olsa bile çok güzel Türklerle bir işbirliği yapılmış.
Evet, tam onu söylemek istiyorum. Robotlar Alman firması tarafından üretildi ama robotların bütün mizansenleri Türk artistler tarafından, Türk e, sanat yönetmenleri tarafından, makyajlar Türk sanat yönetmenleri tarafından yapıldı. Öyle ki e, bizim e, o zaman için sakal kesimimiz, e, askerlerin sarık takışı filan o zamana göre e, dönüldü. Çok ince bir işçilik var içeride. E, dediğim gibi e, bu bir dünya dünyaya armağan. E, Gerçekten dünya mirası. Ee, biz çok mutluyuz böyle bir şeyi kazandırdığımız için. İnşallah gelenler de keyif alacaklardır.
Biz de Teknopark ailesi olarak sizlere hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Kimi zaman çok üzücü haberlerle karşılaşabiliyoruz. İşte tren tam döndü, ters takla attığı yerde e, durdu ve kaldı. Ya elektrik kesintisi yaşandı ya bir arıza yaşandı. Hakikaten korkutucu. Şimdi buraya gelirken herkesin biraz korkarak bu trenlere biniyor. E, bunun için neler söyleyeceksiniz? Böyle şeyler yaşanabilir mi? Yaşanmaması için neler yapılıyor?
Ee, bu trenlerde son derece e, üst düzey güvenlik sistemleri kullanılmaktadır. Şu anda bu trenin üreticisi Avrupa'nın, e, pardon dünyanın en yüksek ve dünyanın en hızlı e, makinesini üretmiş e, İsviçreli üreticidir, üreticidir. Ve biz e, o üreticinin e, güvenilir en son teknolojik ürününü aldık. Yani burada gördüğümüz bütün sensörler, bütün emniyet kilitleri, bütün barlar, e, Avrupa'nın en üst teknoloji Alman, İsviçre e, üretimi motorlar, sensörler e, kullanılmıştır. Dolayısıyla e, hata başlangıçta minimuma indirgemiş oluyorsunuz. Bu başlangıçta minimuma indirgediğiniz hatayı da daha da minimize etmek için e, her gün bakım yapıyorsunuz. Çeşitli sensörler var. Makinenin bir noktasından bir noktasına belirli bir sürede gitmesi var ve bununla ait çok düşük limitler var. Eğer makine o noktadan o noktaya belli bir sürede gitmiyorsa bunu direkt e, operatör panelinden görebiliyorsunuz. Ve o noktada e, bir çek yapmanız gerekiyor. E, Gözle çek yapabilirsiniz, mekanik çek yapabilirsiniz, elektronik çek yapabilirsiniz. Ve bunları tüm e, her noktasını kontrol ederek e, kullanıcıya bilgi veriyor.
Şimdi tabii akıllarda şöyle sorular da geliyor. Aksilikler tabii ki olabilir. Doğal olarak teknoloji bu. Hani cep telefonumuz bile bozuluyor, televizyonumuz bozuluyor, buzdolabı bozulabiliyor. Oldu da elektrik kesintisi yaşandı. O zaman nasıl bir önlem aldınız?
E, bu makinenin durabileceği iki nokta var. Elektrik kesintisinde veya herhangi bir arıza anında durabileceği iki nokta var. Bir tanesi fırlatma istasyonu. Yani ünitenin tam fırladığı nokta. Eğer orayı geçmişse ünite dönüş yerine kadar, fren istasyonuna kadar herhangi bir elektriğe ihtiyaç duymadan kendisi geliyor. Dolayısıyla bu ünitenin havada kalması veya elektrik kesildiği zaman herhangi bir noktada kalması söz konusu değil. Fırlatma istasyonundan çıktıktan sonra üç saniyede yüz kilometre hıza ulaşıyor ve bunu sağlayan da üç megawattlık statörler kullanıyoruz. O statörlerden çıktıktan sonra fren istasyonuna kadar olan noktada bu ünitenin durması söz konusu değil.
Teknopark tam gaz devam ediyor. Şimdi sırada teknoloji ve bilim dünyasından ilginç haberler var. Organik mi yoksa dijital sebze mi seversiniz? Bas Yetiştir adı verilen bu sistem aslında bir saksı ve Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'nın uzayda büyüttüğü bitkilerden ilham alınarak geliştirildi. Saksı elektronik sistemi, sensörleri, pilleri, pompa ve su deposunu barındırırken kartuş ise bitki yetiştirmek için gerekli tohum, besin ve mikroçip içinde yer alan yazılımı bulunduruyor. Henüz on üç çeşit çiçek ve bitki yetiştirebilen sistemin listesinde kadife çiçeği, kuzu kulağı ve çuha çiçeği gibi bitkiler yer alıyor. Bu bitkilerin yanı sıra reyhan, kekik, adaçayı, domates ve acı biber gibi yenilebilir bitkiler de yetişenler arasında. Bu sistemle bitki yetiştirmek için tek yapılması gereken ise su doldurup pilleri eklemek. Geri kalan her şeyi sensörler ve yazılım yapıyor. Ancak her bitkinin yetişmesinde büyük katkısı olan güneş ışığına benzer L E D'ler devreye de giriyor. İşte bitki yetiştirmenin dijital yolu. Hollandalı doktorlar tıp tarihinde bir ilke imza atarak tamamı üç boyutlu yazıcıda üretilen kafatası protezini bir hastaya başarıyla nakletti. Plastik kafatasının belli bir süre içinde dokularla kaynaşması bekleniyor.
Kafatası sürekli büyüyen ve beynine baskı yapan bir kadın üç boyutlu yazıcı teknolojisiyle sağlığına kavuştu. yirmi iki yaşındaki hastanın kafatası tamamen çıkarılarak plastik protezle değiştirildi. Avustralyalı bir firma tarafından hastaya özel olarak üretilen kafatası şeffaf ve beynin damarlarıyla kıvrımlarının görülmesini sağlıyor. Adı açıklanmayan hastanın kafatası rahatsızlığı nedeniyle olması gereken bir buçuk santimetre yerine beş santimetre kalınlığına erişmişti. Doktorlar iki yarısı titanyum tokalarla tutturulan plastik kafatasını yirmi üç saat süren operasyonda hastaya nakletti. Teknopark'tan bu haftalık da bu kadar. Haftaya aynı saatte teknolojinin sihirli dünyasıyla karşınızda olacağız. Eğer teknolojiden geri kalmak istemiyorsanız Teknopark'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.